Geldim. Aldım ben sepet. Ne? Sepet ala ala kasa mı aldın? Kasada alışveriş mi olur? Bu kasanın içine aldığımız eşyaları koyamayız pembiş. Gayet de koyarız maviş. Bence çok güzel. İçi de geniş. Daha büyük bir şey alsaydın. E başka sepet yoktu. Neyse. Hadi alışverişe gidelim. Üf ya, bunu bana mı taşıtacaksın? Sen aldın, sen taşı.
Sadece şu köşelerini biraz yuvarlayacağım çünkü daha iyi üç beşten sonra buralar e, zarar vermesin diye yerimize.
Aa, burada çok güzel çantalar satıyorlar. Geldim. Bu çantayı alalım mı?
Onun haricinde aynı hizada şöyle keseceğim hepsini ve malzemem tamam.
Çok geniş bak. Aa evet, ikimiz de kullanırız bu çantayı. Zaten bir tane çanta kalmış. Ne alalım o zaman? Koyalım şöyle. Üf, şunu da bana taşıtacaksın.
Memleketimizde çalışan genç yaşta şehit düşmüş bir askerin anası bakın ne diyor? Al yeşil dökün anneler, mezar taşı.
Bence buradan bir tane klozet alalım.
Bu yirmi dört dönemi daha önceki dönemi anlatıyor aslında. Al yeşil dökün dediği, hani dökünmek, saçılmak, çıkarmak, koymak, sermek anlamında.
Neden klozet alalım? E çünkü tuvalette mutlu klozet tıkandı, çalışmıyor.
Al yeşil dökün anneler dediği genç yaşta şehit olmuş çocuğun üzerinde işte o mezar taşının üzerine sergilendiği bayrak al yeşil dökün anneler mezar taşı.
Ben de onu söktürdüm. Of pembiş, hep senin yüzünden. Sana bir sürü şeker yeme dedim. Yedin yedin, sonra gittin tuvalette artık ne yaptıysan tuvalet tıkandı.
Dağlar,
Üf, ne yapayım ben? Halla halla.
diyor zalim felek bu kanlı Yani anasının ne kadar dertlendiğini, dert çektiğini ama vatan içinde o an hazır olduğunu, işte o bayrağı ve götürüp şehit oğlunun üstüne serdiğini, e, bir şey uğruna onu kaybetmenin de hem acı hem de gerçek olduğunu anlatmaya çalışıyor bize.
Bir tane alalım şundan işte. Hmm, çok güzel yuvalar. Bu yuvalardan da alalım. Evet, ben bunu alacağım. Çok güzeller. Çok rahat yuvalar. Ben de bunu alacağım. Tamam, bunları alalım. Hı. Biraz da sen taşı. Öf pembiş. Sanki bir gün taşışan ne olur? Vay maviş koş. Ne oldu pembiş? Baksana burada çok güzel şey eşyalar var. Evet, bir tane ayna alacağım. Ayna çok güzel. Gereksiz yere alıyorsun. Gereksiz mi? Odamda ayna yok benim. Hı. Neyse. Aa, çok güzel şeyler varmış. Aa, gitar alalım. Hayır, tef alalım. Zaten gitar çalmayı bilmiyoruz. Ama tefe bak. Çıkı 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 çık çıkı çıkı çık. Of ya. Gitar da alalım. Ya gitarı almayalım bence. Tamam, o zaman tef alalım. En azından tefi çalabiliyoruz.
Aynayı da alalım. Bunu da koyalım. Sulama kabı da mı alsak? Aman sulama kabını ne yapacaksın?
Sivasspor bu ligin üst sıralarda olabileceği
Pembiş. Ne? Sepeti şimdi sen taşı. Hayır ya sen taşı. Üf, seninle alışverişe gelen de kabahat zaten.
Konya sonradan dahil oldu Kerim. Ve bence e, Sivas
Maviş koş koş. Ne oldu pembiş? Hmm, burada çok güzel yemek var. Aynen. Şimdiden yiyesim geldi. Hadi hemencik alalım. Ama bir tane ilk önce mercimek almalıyız. Böyle mercimek alalım. Şunu nereye koyalım? Şuraya şöyle. Şöyle koyalım şuraya.
Sağlanırsa eğer ki
Hii, bir tane krep alalım. Bir tane de cupcake alalım. Hı, böyle cupcake alalım. Bir tane de jöle alalım. Hayır, ben jöle yerken dişlerim ağrıyor. Ama benim ağrımıyor pembiş. Ne demiştik Maviş? Hesap şöyleydi.
Iddiasıyla mücadelede
Herkesin ortak yiyebileceği, ortak kullanabileceği şeyler alacaktık.
Altınordu yönetimine teşekkürüyle beraber.
Hı. Of tamam ya.
Ki e, maraton tribünün tamamını Göztepe taraftarları
Şundan alalım şunların ikisini.
Ama tabii ben geçmişe biraz geri yakınlar gerçekten çok önemli bir Yani Ümit Erkasaplar falan, Altınordu ayrı, Metin Oktaylar falan.
Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ih.
Evet. E, Göztepe'de. Şimdi ben burada e,
Oyuncak! Nereye gidiyorsun Maviş? Of! I, ı, sepette ağırlaşınca bana veriyorsun. I, ı, ı.
eğer yirmi lira biletini on beş lira yapıyorsun. Çok para değil ama
Maviş, bu arabayı kesinlikle almalıyız.
Bu kadarına kadar
Hmm, çok güzel. Bence de bunu alalım.
böyle yapıldı.
Hadi sepete koyalım şöyle.
Kendi yönetimlerinin örnek alması yönünde Altınordu yönetimine
Bugün bir sürü şey aldık. Harika. Cupcake düştü. Çok güzel, bir sürü şey aldık bugün. Evet ama eğer annemiz bizi görürse mahveder. Sepeti alıp kaç.
Hasan Kabze'den